Arkadaşlar sizlerle bugün YouTube'dan bunu izleyerek konuşacağız. Bakın ne olacak. Aha, reklam. Videonun ilk yerinde reklam. Atla dedim.
Of, canım çok sıkıldı ya. Kanka kaç dakika var teneffüse?
Çok sıkılı diyor.
Kanka daha on beş dakika var ya. Ben de sıkıntıdan patladım valla.
Patlamış.
Arkadaşlar burada dersi bitirelim.
Bakın bağıracaklar şimdi.
Zaten konu olarak diğer sınıflardan öndeyiz. Serbestsiniz. Ama gürültü yapmak yok.
Yok diyor.
Oley!
Bakın delirdiler şu an.
Arkadaşlar sessiz. Gürültü yapmadan.
Sessiz diyor, dünyayı resmen yıkarlar bu sesle.
Oğlum telefonu öyle tutma bak. Öf, sana ne ya?
Bakın bence yüzüne düşecek.
Her şeye karışmasana.
Her şey karışma dedi.
Ya bak tutma öyle.
Tutma öyle dedi.
<laughs> Çok komik video ya.
Şimdi komikmiş.
Hı?
Bak evet, evet. Atom bombası patladı. Üçüncü atom bombası çıktı.
Ben sana demiştim.
Bak hemen o deldi.
Şu abini annenle beraber hastaneye götürüyoruz.
Bak.
Yarım saate geliriz.
Burada, burada babası hırsız şakacıktan.
Kapıyı kimseye açma, tamam mı? Tamam. Bak kimseye açma.
Göreceksiniz babası hırsız.
Tamam baba. Bu kim ya?
Test ediyor.
Geç içeri geç.
<laughs>
Ağlama. Sana demediler mi kapıyı kimseye açma diye? Ha?
Bak bu babası aslında, göreceksiniz, bekle.
Demek ki neymiş? Babanın lafını dinlemen gerekirmiş. <laughs> Ne yapıyorsun? Şu tırnağımın kenarındaki şeyi koparmaya çalışıyorum.
Çocuk da şey oldu ya. Hmm,
Koparma koparma. Git tırnak makasıyla düzgün kes.
onu kızdırdı. Bak kes dedi ya.
Of, sana ne ya?
Bak şimdi bağıracak. Aa,
Hı? Anne!
bakın şimdi annemizi terk etti diye ağrı, ağlayacak.
Anne! Anne! Ya ne bağırıyorsun? Abi annemi gördün mü? Yok mu evde?
Şimdi bak ne olacak.
Yok. Dur bir arayayım.
İzleyin. Aha, telefon da mutfakta.
Mutfaktan geliyor ses. Telefonu bırakıp gitmiş. Hı?
Bak ağlayacak.
Annem bizi terk etti.
Ne yapacağını görüyor, göreceksiniz. Bak.
Ha tamam geldi. Baba, bakarız.
Tepkiye bak be.
Ya bir şey istemeyeceğim, bir şey soracağım. Ha?
Bak.
Sence ben yakışıklı mıyım?
Komik. Gülüyor. Çok çok komik sanki ya.
<laughs>
Babasına göre çok komik geldi.
Güldürme beni ya. Bak bir de büyüyünce benim gibi kel kalacaksın ha.
Aha. Kel kalacaksın diyor.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Bence kalmayız.
Cips yiyorum. Bir de bilgisayar başında mı yiyorsun? Evet.
Bak. Şimdi abis abisi onu camdan açacak.
Lan klavyeye o cipsli elinle mi dokundun bir de?
Camdan.
Hehehehe. Evet.
Bak. Aha, camı kırdı.
Fındık da çayla ne güzel gidiyor ha. Evet ya, çok güzel.
Bakın şimdi Fikri'nin tipine bakın.
Hı? Ne oldu?
Tss.
Ne oldu?
Tipe bak tipe.
Acı fındık denk geldi.
Bunun. Çürümüş.
Ee, çürük.
Yani.
La oğlum hadi gelsene.
Gel diyor.
Tamam. Şu telefonu yatağa atayım şöyle.
Telefon kısmı. Aha, gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Lan yatağa düşecek mi acaba?
Hadi. Düşerse helal telefona.
Ya yere düşerse?
Ve bakın yere düşecek yataktan hop yere.
İnşallah yere düşmez ya.
Göreceksiniz şimdi.
Hadi düş, yatağa düş.
Aha yere yapıştı. iPhone'unu kırdı.
Of, ne yapacağım ben ya?
Markasını da bilmiyorum da uydurdum.
Abi, şey, ben telefonla konuşmaya utanıyorum da.
Bak hırsız da söylüyor bunu. Aha.
yüz on iki ile sen konuşsan olur mu?
<laughs>
Senin ben ta... Oh, sınavlar bitti. Artık sabaha kadar rahat rahat oyun oynayacağım.
Şimdi burada figür resmen mumya.
Ne oldu anne?
Aha. Çok kötü. Mumya. Mumya fikri bu. <laughs> Ilık suya dokunduğunda gene uyuyacak bence. Uyuyacak mı? Ne oldu? Hı? Uyudu ya. Bu nasıl bir uyuma şekli?
Kıpırdama.
Aha.
Hemen bankandaki tüm parayı çekip bana ver. Yoksa beynini uçur.
Şimdi ağlayacak. Ağlama. Şimdi döner ısmarlayacak hırsız.
Ye güzel kardeşim ye.
<laughs>
Doymazsan söyle, bir tane daha yaptırırım ha. Ye güzelce.
Bu da çapır çapır yiyor.
Ne oluyor ya? Kanka sırayı sallıyorsun, yapma. He tamam kanka pardon. Lan oğlum yapma yapma, yazı yazıyorum.
Bak şimdi bunu dövecek.
<laughs>
Ha, böyle döver.
Tezcan şunu çöpe atsana.
Pişman oldu.
Aa bu ne? Kağıt havlunun içindeki karton.
Sezcan diyor bir de.
Oo dürbünüm oldu.
Aha, her yeri görüyor böyle.
Aa, aa.
Aha, sesi yankılanıyor.
Oğlum ben şu fırına bir gidip ekmek alacağım.
Aha. Ş- şimdi bir şey yapacak.
Sen arabada bekle, tamam mı?
Bir şey olacak yani.
Hayda. Babam gitti de ya arabayı çalarlarsa ya da ben içerideyken girip hem beni hem arabayı kaçırırlarsa?
Aha. Aha.
Acaba arabaya giren adamı dövebilir miyim ki?
Fikri korkuyor.
Aha biri geliyor. İnşallah hırsız değildir ya.
Aa bak. Hırsız değil diyor çocuk.
Oh geçip gitti.
Aha geçip gitti mi?
Saklambaç oynayalım mı?
Oyun oynayacak bence bir şey olacak.
Olur. Tamam o zaman. Sen yum ona kadar say, ben de saklanayım.
Fikri çok uzağa saklanacak bence.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sayıyor.
Sobe. Ya niye saklanmadın?
Aha.
Arkana saklandım işte.
<laughs>
Bana ne, sobeledim. Ama hile yapıyorsun.
Aha hile dedi.
Yo yapmadım. <laughs>
Şimdi de terbiyesizlik yapıyor.
Anne!
Ha, terlik uçtu.
Abi o ne? Çikolata aldım. Bana almadın mı?
Çikolata almış. Kardeşi kendisine fazla yapacak.
Param yoktu. O zaman ikiye bölelim. Of, iyi tamam dur böleyim.
Cetvelle bölecek.
Hayır dur. Ne oldu? Koy masaya. Heh.
Masaya koy dedi bak.
Sen kendine fazla alırsın. O yüzden cetvelle böleceğiz.
Aha, cetvel.
Hı, hı. Tamam. dört nokta üç santim çikolatanın tam yarısı ediyor.
Hı.
Böl buradan.
Yapalım. Bakalım.
<laughs>
Büyük al ona bebi parça.
Let's see what skins we can pull today. Huh? That's the Uchiha bloodline!
Yok.
It's Sasuke!
Ah.
Susanoo!
Reklamlara. Keşke şey olsa ya. Atla diyelim.
Böl buradan.
Hı.
<laughs>
Cansın fazla aldığı bölümde kaldık.
Nerede kaldı bu çocuk ya? Şimdiye marketten gelmiş olması lazımdı.
Aha. Şimdi kardeşini merak ediyor.
Lan yoksa kaçırıldı mı? Ya da araba falan mı çarptı acaba?
Bak. Şimdi bakıma geçecek.
Çıkıp sokağa arasam mı, ne yapsam?
Geldi.
Abi geldim.
Bak.
İstediğin abur cuburları aldım. Bir de sen bana kartını verdin ya.
Aha. Kandırdı.
Kendine de bir şeyler al diye. Ben de bunu aldım.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an bu videomuz buradan bu kadar olsun, tamam mı? Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.